Yılmayacağız. Bu katliamlardan, bu baskılardan, bu tutuklamalardan yılmayacağız. Çünkü haklıyız. Biz kimsenin toprağına, diline, kültürüne el atmadık. Kimsenin malına, mülküne el uzatmadık. Kimsenin köyünü yakmadık, boşaltmadık. Kimsenin dilini yasaklamadık. Kendi toprağımızda, köyümüzde onurluca, özgürce yaşamak istiyoruz. Buysa suçumuz, neyse bedeli öderiz, özgürlüğü de kazanırız. Bu topraklar bu halkın topraklarıdır. Bu halk da bu topraklarda kendi diliyle, kültürüyle özgürce yaşayacak. Bunu engellemeye çalışan suç işler. Bunun adı faşizmdir, ırkçılıktır, sömürgeciliktir, asimilasyonculuktur. Buna karşı duran herkes bu özgürlük mücadelesinin onurlu neferidir. Biz buna karşı durmaya devam edeceğiz. El ele vereceğiz, omuz omuza vereceğiz, bu zor günleri aşacağız. Birlik, beraberlik tek kurtuluş yoludur. İttifak tek kurtuluş yoludur. Bunun dışında bizim için kurtuluş yoktur. En zor günlerde de, en rahat günlerde de el ele vereceğiz.